Babasını öldüren çocuklar bilirler en fazla nerelerinden yara aldıklarını. Belki bu yüzdendir. Baba olurken kanatları hep kırıktır. İlk koruması gereken kadının anne olmasına inat, tüm kadınlar ihanettir hayatlarına. Ben böyle olmam dediği ne varsa kendi o olur aslında. Birini severken 5 dakikayı hesap eder de bir şefkati çok görür evladının anasına. Belki de en büyük hasar baba ve koca olunca başlamıştır. Atarsın bir imza sol defterine. Yıllardır duran yaran kanamaya başlar. Arabesk nedir diye soranlara cevaptır. 26 yılda değiştirilen 28 ev. Mutsuz çocuklar. Dillendirmeye yemin etmiş bir kalp. Belki kötü koca. Şefkat dolu şiirler. Giden dostlar. Buruşturulan kağıtlar. Seni tamlayan sözler güvercin kanadında. Üvercinka. Ama alamıyorsun geriye zamanı. Eksik bıraktıklarını tamlamak istiyorsun da nafile. Sevdiremiyorsun kendini üvey anaya. Koruyamıyorsun kardeşini. Koruyamıyorsun kendinden eşini. İnsanın süsüdür ya günah. Bırak işleme diyorsun. Küfür doluyor sokakların, evin, kalemin. İçindeki şiddet eğilimi o kadar yükselir ki bazen. Küfür en büyük kurtarıcın olur. Bence saldırmama biçimidir küfür. En çok da aynada kendine söylenir. Mutluluk diyordu adam. Rahatsın diyordu ya kadın. O şiir pek de öyle değil. Kadın soruyordu. Adam içiyordu. Kadın gidiyordu. Adam susuyordu. Babasını öldüren çocuklar bilirler nerelerinden veda ettiklerini. Belki de bu yüzden aşık olurken kanatları kırıktır.